Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Zeki Çelik, milli formayla elli üç kez boy gösterdi. yirmi sekiz yaşındaki sağ bek bu maçlarda iki de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık otuz milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen teklifleri yirmi milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu. Galatasaray'da ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da önemli ayrılıklar yaşanabilir. Son iki sezondur sergilediği performansla Avrupa Liglerinin dikkatle takip ettiği Barış Alper Yılmaz için ada basınından flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz medyasına yansıyan haberlere göre Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper, İngiliz temsilcisi Everton'ın transfer gündeminde yer alıyor. Everton'ın yirmi beş yaşındaki futbolcu için Galatasaray'a yirmi milyon euro teklif ettiği ve bu rakamı bonuslarla birlikte yirmi beş milyon euroya çıkarmaya hazır olduğu belirtildi. Galatasaray ise başarılı futbolcusu için kapıyı en az otuz beş milyon eurodan açıyor. Galatasaray'da geride kalan sezonda kırk sekiz maçta süre bulan Barış Alper Yılmaz, on dört gol atıp altı da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Yıldız isimle iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı.
Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla seksen iki maçta boy gösterdi. Bu maçlarda on dokuzda gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde beş Premier Lig ve bir Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'a Sacha Boey müjdesi. Galatasaray'da sağ bekte yaşanan sıkıntı her geçen gün daha da belirginleşirken yönetim çözüm arayışlarına hız verdi. Sarı Kırmızılılar eski oyuncusu Sacha Boey'u yeniden kadroya katmak için harekete geçti. Fransız basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Bayern Münih'e otuz beş milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olan Fransız sağ bekin durumunu yakından takip ediyor. Almanya'da beklentilerin altında kalan Boey, yaşadığı sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı. Sarı Kırmızılılar Boey'u satın alma opsiyonuyla kiralamak için Alman kulübüne teklif sunmaya hazırlanıyor. Bonservis beklentisi olan Bayern ise bu teklife nasıl yanıt vereceği merak konusu. Öte yandan Galatasaray cephesinde en büyük avantaj oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a duyduğu güçlü bağ. Sarı Kırmızılı formayla seksen üç maça çıkan Sacha Boey, dört gol ve dört asistlik performans sergilemiş ve taraftarın sevgilisi haline gelmişti. Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid transferi. Galatasaray Antwerp'te top koşturan genç yetenek Mahamadou Doumbia'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar yirmi bir yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarda bulunan Galatasaray, Belçika kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Antwerp'ün yirmi birlik yıldızı da Galatasaray'a gelmek için oldukça istekli. Kulüplerin anlaşması durumunda Doumbia Galatasaray'la beş yıllık sözleşme imzalayacak. Belçika basınına yansıyan haberlere göre Antwerp'ün Mahamadou için bonservis beklentisi sekiz milyon euro. iki bin yirmi üç yazından beri Antwerp forması giyen Mahamadou Doumbia'nın güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Doumbia'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de izliyor. Genç yıldız adayını Arsenal, Everton, Marsilya ve Dortmund radarda tutuyor. Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar yirmi dört yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için on beş milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın on on iki milyon euro bandına bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi.
Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında iki bin yirmi iki yazında Fransa Ligi'ne transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Alexsandro'nun takımıyla iki bin yirmi sekiz yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'dan Sutalo hamlesi. Kadrosuna kaliteli bir stoper katmak isteyen Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın Hırvat stoperi Josip Sutalo'nun Sarı Kırmızılılarla transfer görüşmelerinde bulunduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılarda Danimarkalı stoper Victor Nelsson ve Kolombiyalı Carlos Cuesta ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Stoper pozisyonunda hem kalite hem de sayısal olarak yükselmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk da Sutalo ismine sıcak bakıyor. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, geçen sezon kırk beş karşılaşmada oynayıp üç kez de gol sevinci yaşamıştı. yirmi beş yaşındaki yıldız stoper iki bin yirmi üç yazında Dinamo Zagreb'ten Ajax'a tam yirmi milyon euroya imza atmıştı.